Ben yerde beş alacak adam mıyım? <laughs> Ama yine sonuçta o ilk beş, söylediğim beş kişi var ya, beş kişi yine takım oldu. Buna rağmen. İlk beş oldu yani. Milli takımın şey adamı oldu beş kişi. Biz dedik ki biz şey yapıyoruz. Bu şeye girmeyeceğiz. Kendi ülkemizde yapılan bir şeyde, aktivitede dereceye girmemiz gerekirken bu hazırlıksız durumda biz yarışmak istemiyoruz dedik. Ama hiç kimseye söylemedik bunu. Akşam Ordu Evi'nde, İzmir Ordu Evi'nde Oktay Yıldızbek o zaman federasyon başkanı. Gittik ona söyledik. Dedik ki biz kamptan ayrılıyoruz. Yarışmaya katılmışız. Birdenbire kıpkırmızı oldu adam. Titremeye falan başladı böyle. Ondan sonra geldik. Kampa döndük tekrar. Eşyalarımızı falan alacağız. Sabah da gideceğiz kimseye görünmeden. Ama kamptakilerin hiçbirisine söylemedik. Şimdi hepsi elendiler bizden sonrakiler. Sabahleyin saat beş, beş buçuk civarında biz kimseye duyurmadan çıktık Kuşadası'nda.
Kuşadası.
Ha. Kuşadası'nda Takamoto abimiz vardı bizim, Erkan Çökelekoğlu. Ondan sonra Titrek Tarık vardı eski jimnastlerden. Titrek Tarık'ın bir orada diskosu vardı. Açık hava.
Fikret Tarık mı?
Evet. Titrek Tarık derdi herkes ona. Biraz bir gözü şeydi onun böyle. Adı öyleydi yani. Ankaralıydı Titrek Tarık da. Onlarla görüşemedim tabii senin için. Belki hayattadır Titrek Tarık. Erdoğan abi bulabilir sana onu.
Güven mi?
Yani bir Takamato'nun öldüğünü biliyorum. Çökelekoğlu'nun. Bir tane çadır orada. İşte dedi kamp yeriniz burası dedi Takamoto. Buyurun dedi. Çadır sizin dedi. Bütün kampı burada yapabilirsiniz. Biz beş kişi tabii çadırın içine yayıldık. Takamoto dışarıda yattı. <laughs> Kendi çadırını almadık onu, kendi dışarıda yattı sürekli. Bir tane de barfix var. Titrek Tarık'ın barfix'i var. Oraya kurduk barfix'i. Kuşadası'nda Kadınlar Denizi'nde. Böyle yolun hemen üst tarafında düz bir arazi. İki tane şey var, paraşüt var böyle. Bir tanesinin altı bar, bir tanesinin altı da pist. Biz de onun hemen arkasında çadırımız var. İleriye de düz bir yere barfix'i kurduk. Akşamüstü olunca başlıyoruz işte. Tozumuz var, elliklerimiz var. Çıkıyoruz biz barfix'te şeyler yapıyoruz. Herkes toplanıyor etrafa.
Akdeniz oyunlarını biz orada yaptık yani. Neler yaptık o barfix'te? Her şeyi yaptık. Altta bir şey, bir şey yok altta. Kum yani.
Kum.
Hı. O atıyorduk kendimizi, düşüyorduk, kalkıyorduk. Her şeyi yapıyorduk. Bütün serilerimizi yapıyorduk orada. Öyle bir on gün falan geçti. Daha sonra dedi ki şey Titrek Tarık, ya dedi biz bu dedi şeyi kapatacağız, diskoteği dedi. Bir ara Atilla bana döndü, bir şeyler söylerken Memduh kayboldu. <laughs> Sonra bir gittim baktım çadırda. Rezalet çadır. <laughs> Memduh iki gün kendine gelemedi. Sabah kaldırıyoruz böyle Memduh'u, denize atıyoruz. Böyle deniz anası gibi <laughs> batıyor. Çıkartıyoruz, getiriyoruz, yine kuma yatırıyoruz. Böyle o kadar kötü oldu ki. Bana, benden intikamı var olacak onun da hala alamadı.
Güzel bir anı.
<laughs> Böyle işte bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde böyle kapattık. Ama tabii genel müdürlük bize ceza verdi. Bir yıl uzaklaştırma cezası verdi jimnastikten, ya spordan yani. Tabii spor salonuna girmiyoruz o zaman sözde ama yine hayatımız oralarda geçiyor. O sırada Atatürk spor salonunun altında bizim küçücük bir salonumuz vardı. Hatırlarsın sen yarışmalara geldiğinde. O salonda çalışıyoruz. İşte on sekiz metreye on beş metrelik bir salon. Ne atlayabilirsin, ne yer yapabilirsin, hiçbir şey yapamazsın ama hayatımız orada geçti. Milli takımlar oradan çıktı. O salondan çıktı. Ee, bir şeyler, sırıkçılar bana takılmaya başladı. İşte ya madem jimnastikten bir sene işte şey yaptınız, gel sırık atla dediler bana. Ben de başladım sırık çalışmaya. Bunlar işte hazırlık çalışması yapıyorlar. Halter çalışıyorlar falan. Ne yapıyorsunuz dedim. Ben bench press falan çalışmadım daha önce. Bilmiyorum öyle şeyleri. İşte bir tanesi doksan yapıyor, bir tanesi yüz yapıyor falan. Bana da koydular bir tane. Kaldırdım ben. Sen kaldırıyorsun dediler. Bir daha koydular, bir daha kaldırdım. En sonunda yüz on kaldırdım. Yeter dedim, başka kaldırmayacağım. Şaşırdılar tabii bunlar. Sonra e, sırıkla atlama ile ilgili teknikler çalışıyorlar. Ama çok şeyler böyle babadan kalma çalışıyorlar. Ben onları anladım vaziyeti. Dedim gelin ben sizi barfix'te biraz çalıştırayım. Barfix'te erişmekle başladım onlara. Sonra bu e, basketbol potasının demiri var ya böyle eğri. Sırığı da büktüğün zaman aynı şeye geliyor. Orada başladık. Ve bunlar bir güzel atlamaya başladılar ikisi.
Ben de üç buçuk metreye falan başladım atlamaya. Ama daha sırık bükmeden, bana vermiyorlar bükme sırığı. Bana şey veriyor, alüminyum sırık veriyorlar. Onu vermezseniz ben bırakıyorum <laughs> dedim ve bıraktım sırığı. Kırarsın falan diyorlar. Korkuyorlar sırıktan. Böyle bir dört beş ay sırık hikayemiz oldu ama yarışmaya falan girmeden bıraktım sırığı. Sonra bin dokuz yüz işte yetmiş ikinin sanıyorum Şubat ayıydı. Bizi affettiler. Baktılar
Neden, neden, neden af çıktı size acaba?
bize affet çıktı çünkü o zaman e, rahmetli e, genel müdür çok severdi bizi. Gelir jimnastiği seyrederdi. Bizim antrenmanlarımızı seyrederdi. Biz o zaman aynı zamanda antrenörlük yapıyorduk. Küçük gruplar çalıştırıyorduk. Onları da seyrederdi.
<clears throat> Fahri olarak.
Evet, evet. Fahri olarak çalışıyorduk. yetmiş ikinin işte Şubat ayında bizi affettiler. Mayıs ayında da şey var.
Genel Müdür Gün, Güngör'dü galiba değil mi?
Değil.
Değil miydi?
Asker emekli, asker emeklisiydi. Ne Güngör, Güngör'de ismi ne? Çıkartamadım adını şimdi. Müsteşarlık falan da yaptı yani şeyde.
İşte bende vardır onlar kayıtlar.
Gençlik Spor'da. Affetti bizi, çağırdı, gittik, konuştuk. İşte teşekkür ettik kendisine falan. Şimdi bizim takımdakilerin hepsi moruk. Artık Memduh da girmek istemiyor yarışmalara. Bundan sonra diyor nasıl hazırlanacağım, gireceğim. Nail de istemiyor. Mehmet de girmek istemiyor. Bir ben, Cengiz de istemiyor. Dediler ki seni hazırlayacağız. Niye beni hazırlayacaksınız dedim. E sen gençsin. E şimdi İstanbul'dakiler gelecek, İzmir'dekiler gelecek. Onların arasında bizim ismimiz olmasın mı yani şimdi şey, şehir şeyi var orada. Hegemonyası var ya. Hep Ankara alıyor ya birinciliği. Ankara nasıl verilmiş efendim birinciliği? Başladılar beni antrene etmeye. Nasıl? Hepsi birden çalıştırıyorlar beni. yetmiş ikide kim var benim rakibim? Bir Zafer var. Bir de şey var. Dilsiz. Neydi çocuğun ismi?
Mustafa.
Mustafa. Benim iki tane rakibim var zaten. Başka da yok. Neyse yarışma oldu tabii. Yarışmada ben yine dört alette birinci oldum. İki aleti şeye verdiler, Zafer'e verdiler. Bir tanesini Zafer'e, bir tanesini şeye, Mustafa'ya verdiler.
Mustafa, evet.
Halkayı Mustafa'ya verdiler ki hiç halkası yoktur onun doğrusu yani. Ben hiç ses etmiyorum tabii. Ne yaparlarsa yapsın, ne yapıyor. Ama gene tasnifte birinciyim. yetmiş ikide birinci oldum. yetmiş üçte birinci oldum. yetmiş dörtte birinci oldum. yetmiş birde de birinciliğim vardı. Sonra Bu arada ne yaptık? Bu arada bir iki tane Balkan Şampiyonası'na katıldık. bin dokuz yüz yetmiş üçte yine Memduh var, ben varım ve şey var, Mehmet Demirarslan var. İlk Balkan Şampiyonası. Yani Türkiye'nin katıldığı ilk Balkan Şampiyonası Romanya'da oldu. Sfântu Gheorghe'de. bin dokuz yüz yetmiş üç sanıyorum Ekim ayıydı. Biz üç kişi gittik. Takım çıkmıyor zaten. Yani altı kişi gittiğimiz olmadı hiç. Orada da yine zorunlu seriler ve serbest seriler vardı. Biz o zaman çok iyi hazırlanıp gittik. Cengiz abi vardı başımızda. Cengiz abinin en iyi zamanlarıydı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Cengiz abi şeye başladı, gemiciliğe başladı, ayrıldı bizden. yetmiş dörtte de Memduh vardı, pardon, Memduh askere gitti. Mehmet Demirarslan vardı, bir de Has-, şey vardı, Zafer vardı. Üçümüz gittik. İkinci defa Hasabeş vardı.
Özhabeş.
Üçümüz gittik, katıldık. Ee, orada sadece serbest serilerle yarıştık. O da Yugoslavya'nın Hvar adasındaydı. Ve benim de son yarışmam. Ondan sonra cimnastik hayatım sona erdi. Ve de antrenörlüğe devam ettim. bin dokuz yüz yetmiş ikide kadrolu olarak başladım antrenörlüğe. Ee, zaten antrenörlüğe başlayabilmemiz için bir kursa gitmemiz gerekiyordu. Üç tane kurs düzenlendi. Bilmiyorum o zamanlar var mıydın, kurslara katıldın mı? Birinci, ikinci ve üçüncü dönem kurslarıydı.
Birincide vardım.
O üç dönemin de ben birincisi oldum. Bana böyle bir şey sertifika vermişlerdi. İşte üç tur birincisi falan diye. Abimle yarışıyorduk biz şeyde, kurslarda. O ikincisinde beni geçmişti. Üçüncüde ben üç, hepsinde onu geçmiş oldum. Böylece intikamımı almış oldum ondan.
<laughs> Birincide vardım da öbürlerine giremedik.
Birincisini nerede yaptık? Ankara'da yaptık birincisini ya da İzmir'de.
İzmir.
İzmir'de. İkincisi Ankara'da. Üçüncüsü gene İzmir'de oldu. Hacıyev falan gelmişti. Ama sen şöyle olmuş olabilirsin. Biz birinci kursu açtıktan sonra her sene yine birinci kurs açıldı. Yeni yeni arkadaşlar geldi, o birinci kurslara katıldı.
yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş ikide. yetmiş ikide.
Hatta bana ben de ders vermeye başladım. Anatomi derslerine ben girmeye başladım şeyde, kurslarda. Daha öğrenciydim o zaman. İlk tarihte. Özkan Gülpek dedi ki sen yapacaksın bunu dedi. Anatomiyi sen biliyorsun. Sen anlatacaksın dedi.
Başka kimse yok zaten. Kim var yani?
Yok başka da kimse. <laughs>
<laughs> Kaç tane e, şey uluslararası yarışmaya girdin hocam?
Kaç uluslararası yarışmaya girdim? Birincisi e, Almanya'daki o ikinci ikili karşılaşmaydı. İkincisi Dünya Şampiyonası'ydı. Üçüncüsü Balkan Şampiyonası. Dördüncüsü de Balkan Şampiyonası. Başka uluslararası yarışmaya girdim.
Dört tane.
Dört tane. Ha, kaç tane milli oldun dersen, o bir de mecburi serili yarışmalar vardı ya. Onları da iki sayıyorlardı. Altı kez de milli olmuş oldum böylece.
Evet.
Cimnastik bu kadar.
Evet, bir anaları dinleyelim bakalım biraz. <laughs>
<laughs> Arada anlattım ama anıları bak çok anlattım.
Bu kadar mı? on dakika mı yani? <laughs>
<laughs>
Hocam koskoca cimnastik hayatın on dakika mı?
Vallahi tabii ak- e, düşündükçe aklıma gelir ama şimdi gelmedi. E, En ilginç vakaları anlattım sana. İşte Memduh'un vakası.
Federasyon başkanlarıyla aran nasıldı?
Federasyon başkanlarıyla aram e,
Şöyle söyleyeyim, kaç federasyon başkanı gördün?
ha, kaç federasyon başkanı? Bir kere e, Hüsamettin Güreli, benim başladığım zaman Hüsamettin Güreli başkandı. Ondan sonra Nihat Hoca başkan oldu. Özkan Güripek başkan oldu. Bu kadar gördüm.
Üç, üç federasyon başkanı.
Evet, üç federasyon. Benim cimnastik yaşamımdaki en uzun dönemi de Hüsamettin Güreli'ydi. Ama e, Nihat Hoca ile çok daha tabii eskiden şeyimiz vardı. Ben her yaz şeye gelirdim, İstanbul'a gelirdim. Halamda kalır, kalırdım. Bir gider antrenman yapardık şeyde. Belki senle de o zaman tanışmışızdır.
Halk Eğitim Merkezi'nde.
Hı, Halk Eğitim Merkezi'nde. Bir ara Aksaray'da bir yere gider gelirdik. Bilmiyorum o zamanları hatırlar mısın?
Ben Aksaray'a pek gitmedim de Halk Eğitim Merkezi'nde çok beraberdik.
Evet. Nihat Hoca'yla çok iyiydi aram bir kere. Çok severdim onu. O da beni severdi. Hep kayırırdı beni yani diğerlerinden.
Var mı öyle bir anın Nihat Hoca ile?
Yani Nihat Hoca'ya yanım şu, e, spor akademisine girmem o sebep oldu bir kere. E, ben burada Eczacıbaşı Seramik Fabrikası'nda çalışırken aynı zamanda Eczacıbaşı Spor Kulübü'nü jimnastik takımını çalıştırıyordum. Karşıda Levent'teki salonda. E, Nurhan Dağıstan da orada çalışıyordu o zaman. Kızları çalıştırıyordu o. Hatta öğrencilerimizin e, arasında e, birisi de Aykut'tu. Futbolcu Aykut var ya.
Sonra antrenör oldu Fenerbahçe'de. Soyadı neydi?
Ee, Aykut Fenerbahçeli.
Fenerbahçe'de.
Aykut Fenerbahçeli Aykut. <laughs>
<laughs> O dönemden kalma bak kimler var. Recai Karaşen orada.
Onu bulamadım mesela. Aykut'u çok aradım.
Hı?
Röportaj yapmak için bulamadım onu hiç. E, kim bilir hangi takım çalıştırıyor şimdi bilmiyorum yani.
Aykut şimdi Antalyaspor şeydi. Pardon, Antalyaspor'da şey var. Tamer var. Konyaspor olabilir mi? Oralarda bir yerde.
Konyaspor galiba öyle.
Hı. Galiba Konyaspor.
Bayağı bir peşinden koştum ama sonra bıraktım, yoruldum.
E, bulur canım. Bizim Derviş onunla şey yapabilir.
Derviş?
Ulaşabilir ona. Recai'ye ulaşabilir. Recai, Derviş, Aykut o zaman o grubun en iyisi. Bir de Engin vardı. Engin hatırlar mısın sen?
Yok.
İstanbul'da gelirdi, şey, biraz uzun boylu bir çocuktu.
Yok, hatırlamadım.
Ee, sonra şeyin grubuna geçti. O, e, Zafer'in grubundaydı. İlhan'la beraber. Onlar en iyileriydi. Yani oradan gelip de milli takıma giren Recai oldu. Bir de Engin oldu. Oradaki çalıştırdığım iki tane.
Şey mesela Uğur Dündar da e, bir ara federasyonda görev almış. <clears throat> E, tabii e, basın ve halkla ilişkiler bölümünde.
Ne zaman almış? Hangi tarihlerde hiç hatırlamıyorum. İsmen geçmiştir ama hiç karşılaşmadım yani.
Kayıtlarda var bende. Taş tarih aklımda değil. Mesela ondan da benim bir konuşmam lazım falan yani.
Evet.
Biraz e, şey katmak için yani röportaj, şıklık katmak için kitabı anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
İsim olarak.
Tabii Aykut'un şey olabilirse iyi olur yani. Çünkü orada bir iki ya da üç sene çalıştı Aykut. Ben hatırlıyorum, çok iyi düz vücut yapardı. Düz vücut salto yapardı. İşte en sonra babası onu şey aldı, şeye verdi, futbola verdi. Bana sordu nasıl dedi bu. Dedim yapar yani, futbolu çok iyi yapar bu dedim. O zaman on bir yaşındaydı. on bir on iki yaşındaydı. Gitti. Aykut. Hep böyle somurtkanlı. Hala da öyle. <laughs> Değişmedi.
Şey sorayım, e, tahsil hayatında e, jimnastiğe verdiğiniz hizmetler var mı? Öğrenim hayatında, tahsil hayatında veya görev yaptığınız okullarda?
Ee,